Evet, ben Aykut ÖZDARENDELİ, Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma Geliştirme Uygulama Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün kovid on dokuz ve aşı çalışmaları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Çok kısa olarak aşı nedir tarifini yapacak olursak, aşı hastalıklara karşı bağışıklık sağlama amacıyla insan ve hayvan vücuduna verilen e, zayıflatılmış hastalık virüsü, hastalık etkenlerinin e, kısımları ve salgıları olarak e, tanımlayabiliriz. E, bilinen mevcut en etkin ve en e, yaygın korunma önlemlerinin e, başında e, bildiğimiz gibi aşı gelmektedir. Tarihçesine baktığımız zaman e, bin yedi yüzlü yılların sonunda çiçek aşısının bulunmasıyla birlikte diğer aşıların da zamanla geliştirildiğini, bin sekiz yüzlü yıllarda kuduz aşısının bulunduğunu ve daha sonra da bin dokuz yüz seksenli yıllarda ilk rekombinant aşı olarak hepatit B'nin geliştirildiğini ve yaklaşık şu anda lisanslı olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen lisanslı olarak yirmi altı tane aşının olduğunu biliyoruz ve gene Dünya Sağlık Örgütü'ne başvuran ve lisans almak için çalışmaları devam eden de yirmi üç aşının olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yaklaşık bir yıldır bütün dünyada ciddi bir kovid on dokuz pandemisiyle karşı karşıyayız. Gene salgınlar ve pandemilerin e, tarihçesine baktığımız zaman, özellikle son yıllardaki tarihçesine baktığımız zaman bin dokuz yüz on sekizde bir İspanyol e, gribinin e, kırk elli milyon insanın ölümüyle sonuçlandığını biliyoruz. iki binli yıllarda e, gene bir koronavirüs olan SARS-CoV'un iki bin üç yılında ortaya çıktığını e, ve iki bin dokuz yılında bu defa e, domuz gribinin e, salgın meydana getirdiğini e, hep birlikte e, gördük. iki bin on iki yılında gene bir koronavirüs olan MERS'in e, salgınla seyrettiğini e, biliyoruz. Gene yakında iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında e, Ebola'nın özellikle Afrika kıtasında salgınlara neden olduğunu ve e, iki bin on dokuzun sonundan itibaren de Covid on dokuz pandemisiyle e, karşı karşıyayız. E, kısaca koronavirüsler hakkında kısaca e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında koronavirüsler e, soğuk algınlığına neden olan virüsler. Bu dört tane insanlarda e, soğuk algınlığına neden olan koronavirüsler var. Bunlar tamamen e, hızlı bir şekilde e, özellikle kış aylarında çok akut olmayan ama soğuk algınlığı belirtileriyle e, çıkan e, koronavirüsler. E, SARS-CoV ve MERS e, koronavirüsleri ise az önceki slaytta söylediğimiz gibi e, iki bin üç yılında e, ve iki bin on iki yılında çıkan biraz daha ağır seyreden, solunum semptomlarıyla seyreden koronavirüsler e, olarak e, tanımlayabiliriz. Pandemiye baktığımız zaman, Covid on dokuz pandemisine baktığımız zaman e, Aralık, e, otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde e, Çin'de, e, Wuhan şehrinde e, ilk pnömoni e, vakalarının ortaya çıktığını biliyoruz. E, ve daha sonra yedi Ocak'ta e, bu hastalığın tanımının yapıldığını ve etkenin izole edilerek D N A dizilemesinin e, yapıldığını biliyoruz ve daha sonra da e, bu etkenin özellikle koronavirüslerde ailesinde yer alan SARS-CoV virüsüyle yüzde yetmişe yakın bir benzerliği olduğunu biliyoruz. Ve daha sonraki yapılan e, araştırmalarda hastalığın kaynağının Wuhan şehrindeki bir balık pazarında satılan hayvanlarla yakın temasta olan e, insanlarda, yaklaşık kırk dört insanda pnömoni belirtileriyle seyretmesiyle e, ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Tabii şu anda e, dünyada e, yaklaşık e, ciddi anlamda bir e, pandemi var. otuz bir Aralık iki bin on dokuzdaki başlayan pandemiden günümüze kadar e, vaka sayılarına, ölüm sayılarına baktığımızda e, dünyada yaklaşık şu anda yetmiş milyona e, yakın bir vaka, konfirme vaka bildirimi söz konusu e, ve yaklaşık bir milyon beş yüz seksen sekiz bin e, ölüm e, sayısı bildirilmiş. Ülkemizde ise e, biliyorsunuz e, Mart e, iki bin yirmi Mart on birinde ilk vaka bildirildi ve günümüze kadar yaklaşık bir milyon sekiz yüz dokuz bin vaka ve on altı bin yüz doksan dokuz ölüm sayısı şu ana kadar bildirilmiş durumda.
E, tabii böyle bir e, pandemide e, yapılması gereken bir takım e, kurallar var, uyulması gereken kurallar var ve, ve korunma amacıyla özellikle enfeksiyon hastalıklarına ve pandemilere karşı e, ilaç ve aşı geliştirilmesi e, koruyuculuk açısından oldukça önem taşımaktadır. E, slaytta da gördüğünüz gibi aşı geliştirme aşamalarına e, baktığınız zaman e, klinik öncesi çalışmalardan, yani hayvan denemelerinden başlayarak daha sonra klinik araştırmalar, faz bir, faz iki, faz üç çalışmaları e, ve daha sonra da faz üç çalışmalarının bitirilmesinden sonra faz dört dediğimiz e, aşının ya da ilacın e, ruhsatlanmasıyla e, sonlandırılan uzun bir süreç var. E, gerek ilaçlarda gerekse aşılarda e, hipotezle başlayan yaklaşık on bin molekülün iki yüz ellisinin klinik öncesi çalışmalara geçtiğini, e, bu iki yüz elli molekülden beş molekülün klinik araştırmalar boyutunda incelendiğini ve sadece bir molekülün de e, ruhsatlandığını ve piyasaya çıktığını biliyoruz. Tabii bu oldukça zahmetli ve aynı zamanda e, oldukça e, yoğun çalışma gerektiren bir iş ve yaklaşık ortalama e, on on beş yıl süren bir e, süreci e, almakta. Bununla beraber özellikle olağanüstü durumlarda ve pandemi durumlar, durumlarında Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, belirlediği şekilde bu on on beş yıl sürecek aşı geliştirme e, çalışmaları bir, bir buçuk yıla kadar e, indirilmiş vaziyette. E, bu nasıl yapılıyor? Tabii klinik öncesi çalışmalar e, ve klinik çalışmaların özellikle faz bir çalışmalarının bir arada olduğu ve daha sonra da faz iki, faz üç çalışmalarının e, gene bir arada yürütüldüğü çalışmalar şeklinde e, sekiz on yıllık bir süreyi bir, bir buçuk yıllık bir süreye kadar e, indirmek mümkün ve şu anda biz dünyada bunun e, pratiğini yaşıyoruz. Ee, gene örnek verecek olursak aşı geliştirme çalışmalarıyla ilgili olarak örneğin çocuk felci, e, biliyorsunuz çok öncelerden ciddi anlamda problemlere ve sağlık, e, halk sağlığı problemlerine neden olan bir hastalıktı. E, çok uzun yıllar, altmış yıla yakın bir e, süreden sonra aşı geliştirildi. Gene Ebola iki bin on dört iki bin on altıda e, salgınlara neden olan Ebola'ya on beş yılda aşı geliştirildi. Koronavirüsü olan gene iki binli yıllarda çıkan SARS-CoV bir ve MERS'e karşı henüz daha bir e, aşı söz konusu değil. E, ama e, iki bin yılının başından itibaren pandemiye sebep olan e, Covid on dokuza karşı e, bildiğiniz gibi faz üç çalışmalarını bitirip ruhsata e, başvurmuş aşı adaylarının olması bir yıl kadar bir sürede e, Covid on dokuza karşı aşı geliştirilebileceğini e, ortaya koymuş vaziyette. Peki hangi aşılar Covid on dokuza karşı, hangi aşı platformları kullanılmakta? E, canlı atenüe aşılar, hücre kültür temelli inaktif aşılar. Bunları biz e, konvansiyonel, geleneksel e, aşı platformları olarak biliyoruz. E, bunun yanında m R N A aşıları, D N A aşıları, e, protein subunit aşılar, virüs benzeri partikel aşıları ve vektör temelli rekombinant aşılar ise daha çok yeni nesil aşılar ve e, rekombinant aşılar olarak karşımıza e, çıkmakta. Bütün platformlarda e, dünyada e, bu aşı çalışmaları e, her bir platformda birden fazla olmak üzere devam etmektedir. Şimdi e, baktığımız zaman faz e, klinik öncesi çalışmaların bitirilip faz çalışmaların aşamasına gelen çalışmalara baktığınız zaman faz bir aşamasında olan kırk tane, faz iki aşamasında on yedi tane, faz üç aşamasına ise on beş tane e, aşı geliştirme çalışmasının e, geldiğini biliyoruz. Bunlardan e, bir takım e, aşılar kendi ülkelerinde lokal olarak da olsa e, faz üç çalışmaları neticesinde e, ruhsatlanan aşılar var. Bunların sayısı iki tane. Bu çalışmalardan bir tanesi e, maalesef durdurulmak zorunda kaldı. Bununla beraber e, yakın zamanda gene Dünya Sağlık Örgütü, F D A ve Avrupa e, Birliği'nde e, ruhsat almak için e, başvuru yapan e, üç tane e, aşı söz konusu. Evet, e, Covid on dokuza karşı aşı geliştirilmesinde özellikle R, messenger R N A aşılarının e, ilk olarak faz çalışmalarına e, geçtiğini biliyoruz. Ve bunlardan özellikle e, BioNTech ve Moderna'nın aşılarının faz üç çalışmalarını e, bitirdiğini ve ruhsat için başvurularını e, yaptıklarını biliyoruz ve yaklaşık yüzde doksan dört doksan beş gibi bir e, koruyuculuk e, sağladığını biliyoruz. E, gene e, Özellikle viral vektör e, aşılardan, adenovirüs temelli e, vektör aşılarından Oxford ve AstraZeneca'nın e, gene önde olduğunu, gene e, CanSino, CanSino denilen Çin şirketinin de Adeno beş e, viral vektör kullanarak gene adeno e, vektör temelli aşı noktasında e, kendi ülkesine ruhsat aldığını e, biliyoruz. Bunun yanında D N A ve e, D N A temelli aşılar şu anda faz çalışmaları devam ediyor. Ve özellikle e, klasik bir yöntem olan ve günümüze kadar da e, oldukça yaygın olarak farklı hastalıklar için kullandığımız aşılardan olan e, inaktif e, virüs aşısı gene Çin'de Sinovac tarafından yapılıyor. Ülkemizde de faz üç çalışmaları devam ediyor. E, bu çalışmaların da yakın zamanda açıklanıp e, koruyuculuk e, yüzdelerini hep birlikte öğreneceğiz. Evet, bugün e, ben de kısaca e, Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nde kovid on dokuza karşı inaktif aşı geliştirme çalışmalarıyla ilgili kısa bilgiler vermeye çalışacağım. E, iki bin on üç yılında Erciyes Üniversitesi'nde e, yüksek güvenilirlikli laboratuvar dediğimiz biyogüvenlik seviye üç düzeyinde dünya standartlarında e, bir e, laboratuvarda e, çalışıyoruz. E, özellikle Kırım Kongo gibi e, ve SARS-CoV iki gibi e, bir takım virüslerin e, bu tür e, yüksek güvenilirlikli laboratuvarlarda e, çalışılması gerekiyor. O yüzden bizim biyogüvenlik seviye üç e, düzeyinde bir altyapımız söz konusu. Gene bu e, laboratuvarda ona yakın uzman, bunlardan beş tanesi doktora öğrencisi, e, yüksek lisans öğrencileri ve uzmanlar e, bu e, B S L üç e, laboratuvarında çalışmalarını sürdürüyorlar. Aynı zamanda gene Erciyes Üniversitesi'nde İyi Klinik Uygulamalar Mer- Merkezi e, e, altyapısı söz konusu. Bu İyi Klinik Uygulamalar Merkezi'nde de e, klinik çalışmalar olan faz bir, faz iki ve faz üç çalışmalarının yapıldığını ve ciddi bir gönüllü portföyünün de olduğunu e, söylemek istiyorum. E, ülkemizde e, ilk e, kovid on dokuz vakası e, Mart e, Mart'ın on birinde, iki bin yirmi yılının Mart on birinde ortaya çıkarıldı ve biz e, e, B S L üç laboratuvarı koşullarına sahip bir e, laboratuvar olarak e, Mart ayının sonunda e, bir hastanın ozofarengeal e, örneklerinden e, ilk virüs izolasyonunu gerçekleştirdik ve o virüsün hücre kültüründe e, üretimini e, Ve farklı hücre kültürlerinde üretimini e, Mart'ın sonunda e, gerçekleştirmiş olduk. Ve daha sonra karakterizasyon işlemleri yapıldı bu e, elde edilen, izole edilen virüsün. E, virüsün en önemli proteinleri olan spike ve nükleokapsit antijenlerinin e, gösterimi gerçekleştirildi. Ve Nisan ayının ortalarında e, izole ettiğimiz virüsün genet, e, D N A dizilimi ortaya konularak genetik haritası e, çıkarıldı ve bu genetik haritası özellikle e, genetik haritası karşılaştırıldığında iki tane amino asitte farklılık gözlendi. E, Wuhan orijinal suş olan Wuhan suşuyla karşılaştırıldığında, e, genetik haritasına bakıldığında ise e, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya, İngiltere, e, İran, e, Kuveyt gibi ülkelerle daha fazla, ülkelerde izole edilen virüslerle daha fazla bir genetik e, yakınlığı olduğunu ortaya koymuş olduk. Ve daha sonra hücre kültürlerine e, adapte olan bu virüs Vero hücrelerinde üretilmeye başlandı ve aşı antijeni e, elde etmek için çalışmalar yapıldı. E, mikro taşıyıcı kültüründe infeksiyonlar gerçekleştirildi e, ve daha sonra sırasıyla e, klarifikasyon işlemi, inaktivasyon işlemi, e, aşı antijeninin konsantrasyonu ve e, pürifikasyonu e, yapıldı ve ardından da e, son olarak steril filtrasyon ve adjuvanizasyonla bir aşı formülasyonu e, ortaya çıkarılmış oldu. Ve daha sonra e, bu şekilde el, e, elde edilen aşı e, adayı e, klinik öncesi çalışmalarda e, hayvan denemelerinde kullanıldı ve e, yaptığımız e, denemelerde e, inaktif aşı adayının e, preklinik olarak hayvanlarda, farelerde özellikle e, oldukça e, yüksek bir antikor titresine ulaştığını e, ve transgenik A C iki reseptörü taşıyan transgenik farelerde koruyuculuk açısından da e, aşı adayının oldukça etkili olduğunu e, ortaya koyduk. Ve bu şekilde klinik öncesi e, çalışmalar sonucunda e, virüsün izolasyonu, hücre kültürüne adaptasyonu gerçekleştirildi. E, tam büyüklükteki virüsün D N A dizilimi ortaya çıkarıldı ve e, farelerde bir takım e, aşı adayının immünojenik olup olmadığına, koruyucu olup olmadığına dair e, istenilen veriler elde edildi.
Ve ardından e, preklinik çalışmalar bitirildikten sonra e, faz çalışmaları için gerekli e, bir takım e, çalışmalar e, ortaya konuldu. E, ve e, Erciyes Üniversitesi'nde geliştirilen bu aşının e, biyogüvenlik seviye üç ve G M P şartlarında e, Koçak Farma tarafından e, üretilmesiyle birlikte e, faz bir çalışmaları Erciyes Üniversitesi İyi Klinik Uygulamalar Merkezi'nde e, başlatıldı. E, çalışmaya e, ilk önce gönüllülerin seçimiyle başlandı. Toplam altmış dokuz gönüllü e, tarandı ve bu altmış dokuz gönüllüden tabii bir takım screening metotlarından sonra kırk dört gönüllü uygun olarak görüldü ve e, çalışmaya dahil edildi. E, ardından iki farklı doz uygulanacağı için gönüllü insanlara e, iki gönüllüye düşük doz verildi. Bir hafta e, güvenlik değerlendirilmesi yapıldı. Uygun görüldükten sonra diğer iki gönüllüye e, bu defa orta doz e, aşı antijeni verildi ve güvenlik de değerlendirmeleri e, uygun bulunduktan sonra e, kırk gönüllü de randomize e, çift kör çalışma olarak e, dizayn edildi. on beş gönüllü düşük doz, on beş gönüllü orta doz ve on gönüllü de aşı içermeyen plasebo grubu olarak dizayn edildi. Ve bu gönüllülerde iki e, doz aşı e, yapılıyor. yirmi bir gün aralıklarla iki doz aşı yapılıyor. Dediğim gibi bir tanesi düşük doz, diğeri de orta doz. Ve belirli aralıklarla e, gönüllülerin e, seçiminden sonra aşılanmadan önce beş günlük bir karantina e, süresi söz konusu. O karantina süresinde e, gönüllülerin e, Covid on dokuza karşı antikoru olup olmadığı ya da e, e, aktif enfeksiyonu olup olmadığı gibi bir takım taramalardan geçiriliyor. Bu beş günlük bir karantina süresi var. Buralardan geçtikten sonra gönüllüler aşılanıyor. Belirli günlerde e, tabii ki kan, idrar gibi e, değerlerine bakılması gerekiyor. Numuneler alınıyor ve yirmi bir gün sonra ikinci e, aşılamaya e, geçiliyor. İkinci aşılamadan sonra bugün itibariyle ikinci doz aşılamaları e, biz faz bir kapsamında e, bitirmiş olduk. Bundan sonra yaklaşık üç haftalık bir e, süre içerisinde e, yirmi birinci gün, yirmi, otuz beşinci gün ve kırk üçüncü günlerde alınacak gönüllerden kan numuneleriyle birlikte e, aşının etkin olup olmadığını, antikor oluşup oluşmadığı e, ortaya konulacak ve bu gönüllüler bir yıl boyunca takip edilecek. Eğer sonuçlar istenildiği gibi çıktığı takdirde e, faz iki üç çalışmalarına e, bu aşamalardan sonra e, devam edilecek. Ben ilginize e, tekrar teşekkür ediyorum.